Allah iman edenlerin yardımcısıdır. Onları karanlıklardan aydınlığa çıkarır. İnkar edenlerin dostları ise tağutlar olup onları aydınlıktan karanlıklara götürür. İşte onlar cehennemlik kimselerdir ki orada ebedi kalacaklardır. Allah kendisine hükümdarlık verdiği için şımararak Rabbi hakkında İbrahim ile tartışan kişinin haline bir baksana. İbrahim ona benim Rabbim hayatı veren ve hayatı alandır deyince o ben de yaşatır ve öldürürüm dedi. İki insan getirtti. Birini affetti, birini öldürdü orada. Bunun üzerine İbrahim işte Allah güneşi doğudan doğuruyor, haydi sen de batıdan doğdur bakalım dedi. Der demez kafir dona kaldı. Zaten Allah zalimleri hidayet etmez, emellerine kavuşturmaz. Yahut şu kimsenin hali gibi ki o bir şehre uğramıştı. Şehrin binaları çökmüş, ıpıssız yatıyordu. Allah burayı bu ölümünden sonra nasıl diriltecek dedi. Bunun üzerine Allah onu 100 yıl boyunca öldürüp sonra diriltti. Ölü vaziyette ne kadar kaldın diye sorunca o bir gün veya daha az diye cevap verdi. Allah ona hayır 100 sene kaldın. İşte yiyeceğine ve içeceğine bak, henüz bozulmamış. Bir de merkebine bak. Kemikleri nasıl birbirinden ayrılmış. Seni de insanlara canlı bir delil yapmak için öldürüp dirilttik. Hele o kemiklere dikkat et, onları nasıl birleştirip yerli yerine koyuyoruz. Sonra da onlara et giydiriyoruz. Böylece işin gerçeği kendisine tam manasıyla belli olunca artık pek iyi biliyorum ki Allah her şeye kadirdir dedi.